Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte buradaki gördüğünüz Barbie'leri havuza götüreceğiz. Havuz gibi görmesi için altına böyle bir şey koyduk. O zaman hemen videomuza başlayalım. Şimdi bu Barbie'leri seçelim. Evet arkadaşlar, şimdi annem havuzda yüzen Barbie olacak. Ben de havuzun sahibi olacağım. Şimdi bence gelen kişi bu olsun. Havuza giren kişi, çünkü bunun mayosu var. Ben bunu zaten normalde böyle normal bir Barbie'ydi ama ben bunu havuz Barbie'si yaptım. Bu şimdi annem hareket edecek. Böyle girecek. Buranın sahibi de bu olsun. Anne dur, ama şimdi değil. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce şunun bir suyunu şey yapalım. Evet, şimdi anne videoyu durdur. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Havuza girmek istemiştim.
Evet, e, şezlong'u seçebilir misiniz?
Sen de gelmek ister misin? Ay, yastığım düştü.
Şezlong seçebilirsiniz. İki tane şezlongumuz var.
Evet, ben hemen buraya oturmak istiyorum. Şezlongu kullanmak istiyorum.
Tamam. O zaman hemen şezlongunuzu biz kurarız. Siz yüzebilirsiniz.
Tamam, şöyle eşyalarımı bırakayım buraya. Evet.
Çantam da var.
Çantamı da, plaj çantamı da getirmiştim ama havuza geldim. Neyse. Evet, bu havlumuz da burada dursun.
Geçebilirsiniz.
Evet. Cumburlop atlayabilir miyim?
Bir saniye.
Hı.
Ee, şimdi üstünüze bakmam lazım. Bazı eşyalarla giremiyorsunuz.
Evet.
Maya var.
Bakabilirsiniz. Evet.
Tamam, girebilirsiniz.
Heh, tamam. Ay. Cumbur, cuburt.
<laughs>
<laughs> Oo.
Ve arkadaşlar şimdi durduk.
Hmm.
Burada yeni kedim var.
<laughs> Betty.
Evet, Betty ismi.
O da bizi izliyor.
<laughs> Yani bu da bizim videomuzda yine katılacak.
Evet.
Yani niye bu burada demeyin diye söyledik. Evet.
Evet, şöyle çantamı şuraya bırakayım.
Hemen bunları
Şu havlum şurada serili olsun. Çıkınca güneşlenirim. Şöyle de uzanırım.
şöyle koyayım.
Hı.
Çantasını da şöyle koyayım. Evet. Evet. Birazdan da başka müşterilerimiz <laughs> gelebilir.
<laughs> Betty.
<laughs> Evet. Şimdi videomuzu durduruyoruz. Başka. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Evet.
Ee, ben burada yüzmeye geldim. Ee, tamam. Eteğinizi çıkartabilirsiniz. Altınızda mayo varsa. Evet, altında mayo var. Hemen çıkartayım. Tamam o zaman.
Cumhurla. Aa, merhaba, mayolarımız çok benziyor. Aa evet, çok benziyor mayolarımız.
Evet. on iki mor, bununki lila.
Birazcık sohbet edelim. Evet.
Onun kurdelesi farklı, bunun kurdelesi, kolları farklı, modeli benziyor sadece.
Evet.
Evet.
Evet, size bir şey diyeceğim de. Efendim. <laughs> Betty. Betty bırakır mısın?
Arkadaşı alalım lütfen Betty'cim onu. Bu oyuncak değil.
<laughs>
<laughs> Buyurun.
Evet. Şurada kalsın.
Tamam.
Ee, benim bir tane yastığım vardı da şezlong yapacağım. Ee, tamam hemen getiriyorum. Ee, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Şurayı bırakayım ben.
Hemen alalım. Şurada kalsın.
Elbisenizi de şöyle koyalım.
Elbisesi de böyle kalsın.
Heh. Evet. Birazcık oturayım bari. Bu müşteriler gelmeden durmaz. O yüzden oturmam lazım. Dilerim biraz. Merhaba. Merhaba çocuklar. E, bize göre burada havuz var mı? Var tabii ki de, işte burada. Üstünüzü çıkartıp girebilirsiniz. Tamam. O zaman biz hemen çıkartıp geliyoruz. Evet, ben ben üstümü çıkarttım arkadaşım. Hemen ben de çıkartıp geleyim. Evet, ben de çıkarttım arkadaşım. Hadi girelim Cumburlop.
Hop.
<laughs>
Evet, şöyle alalım.
Oturalım.
Bunlar da otursunlar şimdi.
Böyle ben senin yanına geleyim.
Evet.
Birazcık sohbet edelim.
Hmm, havuz keyfi.
Aynen.
Ah, bu çok iyi geldi.
Evet arkadaşım.
Serin serin. Ay, düştük. Ay, su yuttum birazcık.
Bırık bırık.
Ay. Ay, bir tane daha geldi.
Tavşan dur. Uh-oh.
Oo.
Tavşan düştü. Tavşan ya. Heh. Gel bakalım buraya. Heh. Ay. Bugün de çok yoruldum.
Bayağı kalabalık bugün havuzumuz.
Ve şimdi birazcık bunların konuşmasını dinleyelim.
Evet.
Ay, burada bir yatayım bari. Ay, bu sefer burada dalalım mı? Aynen, çok güzel olur. Bakalım kim daha çok dalacak. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ay, ay, ben altı yaptım.
Ay ben. Ay. Evet. <laughs> Evet.
Ay, çok güzel. Ay, ya burası da çok güzel olmadı mı?
Betty.
Aynen ya.
Ya burası da çok güzel olmadı mı? Evet, çok güzel oldu. Şu elimi çıkartayım da birazcık rahat durayım. Oh, şöyle bir yatayım ya. Ama benim saçlarım.
Bu sıcak havalarda iyi geldi.
Evet. Evet. Saçlarımız ıslanmasın yani saçlarımızı dışarıya çıkartsak iyi olur.
Evet.
Aynen. Biz çünkü buraya sadece vücutlarımızı şey yaptırmak için geldik.
Serinlemeye geldik.
Evet. Ama biz saçımızı da ıslatmaya geldik. Evet, güzel yapmışsınız. Çocuklar için havuz süresi dolmuştur.
Ay, hemen çıkalım o zaman.
Hemen hemen.
Kurallara uymamız gerekiyor.
Evet.
Oo, bu çok iyi geldi.
Evet. Ee, bir dakika sonra büyüklerin de havuzdan çıkması gerek. Tamam.
Havuz temizliği yapılacaktır.
Evet. Havuzlarımız birazcık kirleniyor çünkü.
Evet. Evet, bunları çıkartalım. Bugünlük bu kadar eğlence yeter.
Evet, şimdi birazcık kurulanalım.
Hmm.
Sen de benimkini kullanabilirsin.
Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hayır Betty. Ben biraz güneşlenmek istiyorum. Betty ver yast yastığımızı aldı.
<laughs> Bitti.
Böyle biraz güneşle. Ay. Ay ay.
Bırak beni. Bırak. Aa, aa, aa.
Betty hayır. Betty. Neyse o da biraz <laughs> oynasın.
<laughs> İlk defa bu kadar çılgınlığını gördüm. Evet, şimdi. Ay, yardım et. Ay, geleceğim de beni, beni de ısırır ama.
İmdat. Ay yakaladım. Hayır Betty.
<laughs>
Betty. Heh, aldım.
Ay.
Ah. İyi misin? İyi misin?
Ay.
Ariel.
<laughs> İyi misin?
Ay çok korktum, çok korktum.
Ay tamam tamam dur, seni bir suda kurulayım.
Korkma, o seni seviyor Ariel. Betty kimseye zarar vermez. Sadece saçlarını çok beğendi.
Evet.
Bak bu buna hiçbir şey yapmadı mesela.
Evet, çünkü bu havuzun sahibi.
Seni yaramaz Betty. Kızları korkuttu Betty.
Büyükler için havuz süresi dolmuştur.
Evet.
Lütfen eşyalarınızı alıp gidebilirsiniz.
Herkes evine lütfen.
Herkes evine.
İyi günler, iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler.
İyi günler.
Evet.
Teşekkür ederim. Size de iyi günler. İyi geceler. Şunları da alayım.
Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ama size bir şey diyeceğim. Annem de bana benimle oynadığı için ona da teşekkür ederim. Ve anneler gününüz kutlu olsun.
Rica ederim anneciğim. Teşekkür ederim anneciğim.